Yani yapalım şu işi. Bu kadar mıyız? Üç kişi. Çatıda da iki kişi var. Herkes bir pay alır. Beş pay yeter zaten. Altı pay. İşi planlayan adamı unutmayın. Öylece oturup bundan pay alabileceğini sanıyor. Ona niye joker dendiği belli. Ona niye joker diyorlar? Makyaj yapıyormuş. Makyaj mı? Evet korkutmak için. Savaş boyası. İşte sessiz alarm başlıyor. Şimdi de bitiyor. Kafanızı kaldırmayın. Pekala baktım. Sürünle nasıl doluş yapacağız. Yürüp yürüp düdüğün. Çok tuhaf. 911 yerine özel bir numarayı aramaya çalışmış. Sorun var mı? Yok. İşim bitti. <laughs> Yalnızı istediğim tek şey. Onların canını ıspasına tutmanız. Yerde kalın. Yerde kalın. Kımıldamayın. Hiç kimse kımıldamasın. Yerde kalın. <laughs> sonra biliyor musunuz? Sen ve dostların artık ölüsünüz. Mermisi bitti değil mi? Saymayı <laughs> <laughs> nereden öğrendin? <laughs> Bu şeyi 5000 volta çevirmişler. Hangi banka yapar? Afya Bankası. Galiba Joker'den değil kadar deli. Alamcı herif nerede? Patron bana adamı işi bitince öldürmemi söylemiş. Bir boğaz eksilsin değil mi? Oh, Bana da benzer bir şey söyledi. Ne de, dedi? De. Hayır! Hayır! Burada çok fazla para var. Joker'in kafası çalışsaydı daha büyük bir araba getirmemizi isterdi. Bahse varım Joker, parayı yükler yüklemez beni öldürmeni söylemiştir. Aa, hayır, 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 hayır. Ben otobüsçüyü öldüreceğim. Otobüsçü mü? Hangi otobüsçü? <laughs> Okul bitti, gitme vakti. Bu adamın kalkmaya niyeti yok tut değil tut mi? <laughs> Bu çok fazla para. <laughs> Adamların geri kalanı nerede? kendini zeki sanıyorsun ha? <laughs> Sizi kiralayan adam aynı şeyleri sana da yapacaktır. Ee, bu şehirde suçlular bazı şeylere değer verir. Onur ve saygı gibi. Şu haline bak. Sen neye inanıyorsun? Sen neye inanıyorsun? Benim inandığım şeye göre insanı öldürmeyen şey... ...tuhaflaştırır. <laughs> you <laughs>